Çalışma hayatında karşılaşılan risklerden biri iş kazası olup, iş yerinde veya işin yürütümü nedeniyle meydana gelen, sigortalının ölümüne sebebiyet veren veya vücut bütünlüğünü ruhen ya da bedenen özre uğratan olay iş kazasıdır. Geçirdiği iş kazası nedeniyle maluliyet oranı tespiti talebinde bulunan sigortalı, bağlı bulunduğu Sosyal Güvenlik İl veya Merkez Müdürlüğü'ne başvurur. Oran tespiti için iş kazası sonrası tedavinin tamamlanmış olması gerekir. Geçirilen kazanın Sosyal Güvenlik Kurumu'nca iş kazası olarak kabul edilmesi halinde, iş kazası geçiren kişide oluşan doku harabiyeti veya işlev bozukluğunu belirtir sağlık kurulu raporu düzenlenmek üzere sigortalı yetkilendirilmiş sağlık hizmeti sunucusuna sevk edilir. Sevk sonucu düzenlenen sağlık kurulu raporu, Sosyal Güvenlik Kurumu'nca düzenlenmiş olayın iş kazası olduğunu belirtir rapor, iş kazasından sonra görülen tedavi, ameliyat bilgilerini içerir tıbbi belgeler ile birlikte karar için gerekli diğer belgelerden oluşturulan sigortalı dosyası iş kazasına bağlı oran tespiti için ilgili kurum sağlık kuruluna gönderilir. Tespit edilen bu oran sürekli iş göremezlik derecesidir. Kurum sağlık kurulunda yapılan değerlendirme sonucunda sigortalılar hakkında %0 ile %100 arasında sürekli iş göremezlik derecesi tespit edilir. Ayrıca yapılan değerlendirme sonucunda karar verilebilmesi için sigortalının yeniden muayenesine veya eksik belge teminine ilişkin ara karar verilebilir. Tespit edilen oranın %10 ve üzerinde olması halinde sigortalı sürekli iş göremezlik gelirine hak kazanır. Sürekli iş göremezlik oranı %60 ve üzerinde olması nedeniyle malul sayılan sigortalıya sigortacılık şartlarına sahip olması halinde malul aylığı da bağlanır.